Karpuz ne kadar hocam?
Karpuz kilosu on üç.
on üç.
Yani İstanbul gibi, İzmir gibi, Bursa gibi ilçen illerde İran on beş lira.
Bu İran karpuzu mu hocam?
Abi İran karpuz üç milyon lira. İran'da, Ankara toptancı halinde, İstanbul toptancı halinde on üç on beş arası.
Evet. Niye bize karpuz yok mu hocam ya?
Var. Daha Antalya başlamadı.
Hmm. Başladıktan.
Sadece dört buçuk milyon lira gümrük parası var. Bir araba yirmi iki ton gelse seksen iki küsür para tutuyor gümrüğü sadece.
Peki bu fiyatların yükselmesi nasıl, sebebi ne hocam?
Bunu e abi ha sana, sana açık örnek.
Sadece mazot mu?
üç lira İran'da. üç lira üç buçuk lira İran'da.
Aha.
Bizim Türkiye'mize girişi karpuzu sekiz liraya getiriyor. sekiz liraya Türkiye'nin içine giriyor. Parayı kim alıyor? Türkiye alıyor. Kapıdan az alsa, şu an domates Antalya'da az. Hani kapıyı bir açsa İran'ı, gümrüğü bir milyon lira yapsa, sanki gümrüğün sırtında, gümrük sırtıyla çekmiyor ya malı. Sadece imza atıyorsun, kaşeyi basıyorsun, gönderiyorsun. Yani çok kolay işler. sekiz milyon lira yani buraya, buraya gelene kadar on on iki milyon lira oluyor zaten. üç el değiştiriyor. Akşamleyin şu pazara gelse o kadar halk burada, yani pazarın dibini toplayan insanlar var ki insan kendinden utanır yani, bırak.
Evet.
Bir karpuz altmış lira, bazen yani o da yarısı altmış lira. Bazen dilim dilim yapıp sokaktaki çocuklara dağıtıyoruz biz. Sırf gözü gönlüne kalmasın diye.